Merhaba, bugün kanalımızın içeriklerinin nasıl ve ne şekilde olacağı ile ilgili birkaç kriter hakkında örnek vermek istiyoruz. Değerli izleyicilerimiz, kanalımız sizlere bir dizi özel oynatma listesi ve platform sunmakta ve her biri farklı bir deneyim vaat etmektedir. İşte bazı kriterlere göre oluşturulmuş platformlar ve oynatma listeleri hakkında bilgi edinmeniz için birkaç açıklama. Film severler için, sinema tutkunları için hazırlanan bu platform, sinema tarihine derinlemesine bir yolculuk sunar. En son çıkan filmlerden klasiklere kadar geniş bir yelpazedeki filmler hakkında sade ve anlaşılır incelemeler bulacaksınız. Oynatma listemizde yapılmış olan yorumları ve analizleri bulabilirsiniz. Bu videolar, filmlerin sembollerini, temasını ve hikayelerini daha iyi anlamanıza yardımcı olacaktır. Ayrıca izleyici kriterine göre özenle seçilmiş filmlerden oluşacaktır. Herkese hitap eden filmlerden kişisel kriterlerinize yönelik film öneri ve tavsiyeleri yer alacaktır. Tarih meraklıları için bu platform, tarih tutkunları için benzersiz bir keşif fırsatı sunmaktadır. Tarihi olaylar, gizemler ve sırlar hakkında daha fazla bilgi edinmek isteyenler için özel olarak oluşturulmuş bir alanı temsil ediyor. Burada geçmişin derinliklerine inerek tarihin izlerini sürme fırsatına sahip olacaksınız. Tarihi belgeseller, özel röportajlar, eski haritalar ve belgelerle dolu oynatma listeleri sizi tarihin en heyecan verici dönemlerine götürecek. Bilim kurgu hayranlarına, bilim kurgu dünyasının derinliklerine inmek isteyenler için hazırlanan bu platform, fantastik hikayeler, bilim kurgu evrenleri ve hayal gücünün sınırlarını zorlayan öykülerle dolu. Burada uzay yolculukları, gelecekteki teknoloji, yaratıcı evrenler ve sıradışı karakterlerin hikayelerini içeren geniş bir bilim kurgu içeriği bulunur. Ayrıca bu platform bilim kurgu edebiyatı, filmleri, dizileri ve video oyunlarını inceleyerek bu türün hayranlarının ilgisini çekmeyi amaçlar. Hobi tutkunlarına, kendi ilgi alanlarına ve hobilerine dair içerikler arayanlar için mükemmel bir platform. Çeşitli ilgi alanlarına sahip kişilere hitap eder. İçeriği, hobiye dair rehberler, ipuçları, projeler ve yenilikçi fikirler içerir.
İnsanlar burada kendi hobilerini geliştirmek için faydalı bilgilere ulaşabilirler. Örneğin el sanatları, yemek pişirme, spor, müzik, bahçecilik veya herhangi bir ilgi alanıyla ilgili içerikler bulabilirler. Bu platform ayrıca farklı hobileri denemek ve yeni şeyler öğrenmek isteyenlere ilham verir. Hobilerinizi geliştirmek ve yeni şeyler öğrenmek için ideal bir platform. Seyahat ve kültür meraklılarına, dünya üzerindeki farklı kültürleri, tarihi mekanları ve seyahat deneyimlerini keşfetmek isteyenler için harika bir platform. Gezginler için rehber niteliğinde içerikler bulunur. Bu içerikler farklı ülkelerin ve şehirlerin turistik cazibelerini, yerel yemekleri, gelenekleri ve tarihini tanıtır. Seyahat önerileri, yolculuklar sırasında karşılaşılabilecek zorlukların nasıl aşılabileceğine dair pratik bilgiler ve kültürler arası etkileşim için ipuçları sunar. Bu platform, dünya çapında yeni yerler keşfetmek isteyenler için bir kaynak ve ilham kaynağıdır. Bu platformlar ve oynatma listeleri, farklı ilgi alanlarına ve zevklere sahip herkes için bir şeyler sunuyor. Şimdi sizi bu özel deneyimlere davet ediyoruz. Hangi platform veya oynatma listesi ilginizi çekiyor? Şimdi keşfe çıkın ve keyifli anlar yaşayın.